Arkadaşlar merhabalar. Şimdi 2025 iyi başlamayabilir diye bir uyarı geldi Wells Fargo'dan. Bunu yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi bu tip yorumlama videoları yaparken de benim yüzümü görmüyorsunuz. Ben de bu konuşmaları sağlarken sol tarafta bir video döndürüyorum arkadaşlar. Daha güzel, cezbedici oluyor sonuçta. Görsel değil de bilgiye dayalı bir video olduğu için arada sırada ben de bakıyorum konuşurken. Bilginiz olsun. Şimdi sevgili dostlar, gelelim fasulyenin faydalarına. Burada bize diyorlar ki, bizim de hep tekrar ettiğimiz bir şeydir bu ayrıca. Amerikan borsalarının yeni yıla %7'lik bir geri çekilmeyle başlayabileceğini söylüyor arkadaşlar. Daha sonrasında 2024'teki borsa rallisinin ardından yatırımcıların akşamdan kalma gibi hissedebileceğini söylüyor. Kendi üsluplarında bir deyimde bulunmuş arkadaşlar. Şimdi bunun yorumlamalarını yapalım. Ama tekrardan bunların verdiği söylemleri sizin önünüze koymak istiyorum. Seçimlerden bu yana hisse senedi piyasasında meydana gelen olumlu konumlamaların seviyesi göz önüne alındığında bu tablo bizim görüşümüze göre daha endişe verici diyor. Neyse, buralarda birazcık şiir yazmış. Daha sonra demiş ki şu anda Perşembe günü 6037 seviyesinde S&P kapandı diyor. Ardından endeks %7'lik bir geri çekilme ile 5.15 civarında destek bulacağını söylüyor. Arkadaşlar ama şunu da göz ardı etmiyor. S&P'nin yılı 6500 lira 6700 civarında bitirebileceğini de öngörüyor diyor. Zaten 5500-5700 seviyeleri arkadaşlar hani bizim kendimizde gördüğümüz dip seviyeleriydi. Çünkü riskli varlıklar, bakın arkadaşlar, riskli varlıklar yani doların karşısındaki varlıklar değil mi? Bunu böyle diyebiliriz yani basit anlamıyla. Doların 2025 için daha agresif bir şekilde yüksek kalacağı beklentisi ile arkadaşlar fazla ilerleyemiyor. Altında zaten biz bu geri çekilmeyi gördük ve başını kaldıramıyor arkadaşlar. Hisse senedi tarafı biraz daha nasıl söyleyeyim sizlere, şey oldu. Trump'tan kaynaklı. Orada kaldı. Bir de bunların prim mevzuları var ya. Orada ben bir kar satışı silsilesi de bekliyorum. Bunlar sağlandığında %7 artı %8 nereden baksanız ortalama olarak %15 bandında dipten aldığınızda, yani dipten veya toplamaya başladığınızda kar oranlarıyla kalabilirsiniz. Ama dersiniz ki be hocam dersin, yani ne zaman düşecek bu, değil mi?
Şimdi bunlar 2025 yılında başında arkadaşlar bu şekilde bir düşüşten bahsediyor ama şimdi önden düşerse bu sefer FED toplantısı ve bilanço açıklamaları bunları destekler, sert bir şekilde geriler. Önden değil de arkadaşlar biraz daha söylemlerden sonra düşerse 5500'leri göremeyiz gibi bir şey. Zaten borsanın 5500 olması altının da yaklaşık olarak 2500 bandına falan gelmesi anlamında katar. Hemen onu da şimdi şurada bir hesaplayayım elimdeki hesap makinesiyle. S&P 500'de ne vermişler? 5515 vermişler seviyesel olarak. Altında kaçları görebiliriz? Altın normal çok dip yapmazsa 2581 arkadaşlar, çok da fazla şey yok. Aslında 5500 kaçtı? 15 bölü, eğer ki agresif bir satış silsilesi içinde olursa evet, o zaman ortalama altın 2500 bantlarında göreceğiz gibi bir durum söz konusu oluyor arkadaşlar. Zaten şunu unutmayın. Faiz arttırmıyorlar. Faizleri yavaş düşürüyorlar arkadaşlar. Bu sebepten kaynaklı bu tip durumlarda piyasa dibe doğru uzun süreli çökmez. Sadece alım fırsatı doğurur. Piyasanın kanunu bu. Siz de bunu bilerek hareket edebilirsiniz açıkçası. Şu anlık söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.